Geberin lan, korkunç ucube insanlar.
Siz bizi hafife mi alıyorsunuz lan? Sizi öldüreceğiz ha ha ha!
Biriniz bile sağ kalırsanız kafama sıkar. Kendimi öldürürüm. Ha ha.
Dünya çapında her tarafa bu mutasyonlar bulaştı. Artık geri dönülemez bir yere girdik. Ne yapacağız? O5 müdürü, bir fikrin var mı?
Hiçbir fikrim yok desem yeridir ama artık dünyayla konuşma vakti gelmiş. Ayrıca bu belediye başkanı da...
TV Man eğer beni affeder ve buradan çıkarırsanız size yardım ederim. Rica ediyorum ya. Yardım edin.
Jane, beni duyabiliyor musun? Durumlar nedir?
Mutasyonu görebiliyorum Eymen. Onu izlemeye devam ediyorum. Bombanın yeri de hazır patlatmaya müsait.
Burada bir yerde olmalı. İnsanı görmüştüm. Bu bomba lan bu. Allah kahretsin.
Eymen fotoğraf çekimini de hallettim. Bunları O5 müdürüne atacağım. Baksın. Hadi buradan gidelim. Daha iki yere daha gideceğiz.
Biriniz bile sağ kalırsanız kafama sıkar. Kendimi öldürürüm. Ha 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 ha.
Vakit geldi. Şu işi halledelim.